Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Evet, sokağa çıkma yasağını bitirdik. Şöyle siz gerçi çoğunuz çıkamıyorsunuz dışarı. yirmi yaşın üstündekiler çıkabiliyor, diğerleri çıkamıyor. Bunaldınız, sıkıldınız biliyorum. Böyle sabahları biraz egzersizler falan yapmaya çalışın arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalışın, enerjinizi atmaya çalışın. Tamam mı? Yani böyle evin içerisinde sürekli durmak, sürekli ders çalışmaya odaklanmak birazcık yorucu, stresli, sıkıntılı olabilir. Ee, bir de işte evdekiler bu ara sürekli yüz göz olduğunuz için fazla üstünüze geliyorlardır. Ee, fazla kırmadan, dökmeden iletişimi korumaya çalışın. Ee, güzel bir şekilde odaklanmaya çalışın. Konsantre olmanız zor biliyorum ama e, hayallerinizi düşünün, geleceğinizi düşünün ve daha fazla konsantre olmaya çalışın. Tamam mı? Çok fazla bir şey kalmadı sınava ve e, hala yapacak işlerimiz var. Hala alacak çok yolumuz var. Tamam mı? Yavaş yavaş deneme çözmeye başlayın. Kesinlikle T Y T denemesi de A Y T denemesi de yavaş yavaş çözmeye başlayın arkadaşlar. Yani böyle haftada iki tane falan T Y T denemesi. Zaten paragraf kesinlikle çözün dedik. Problem kesinlikle çözün dedik. Problem mantığını iyi anlayan. Bakın hep söylüyorum ben. Geçen yılki T Y T sorularının çözümleri var bakın kanalımda. Bir bakın, analizli çözümlerim de var. Onlara da bir bakın. Geçen yıl böyle sorular sadece okuduğunu anlamaya yönelik böyle görselli, yeni nesil böyle şeyli şeyli sorular çok fazla yok. Bu arada T Y T denememiz gelmek üzere. Sıkı durun, on numara deneme geliyor. Böyle tam böyle sınav ayarında, tam böyle T Y T sınavıdır diyebileceğimiz bir deneme sınavı oldu. Onlu bir deneme sınavı geliyor. Ee, böyle sizinle böyle pazar günleri oturup böyle veya cumartesi günü oturup böyle saat onda başlayıp aynı üniversite sınavı gibi e, bir program yapmayı planlıyorum. Güzel bir, yani oturacağız beraber deneme çözeceğiz. Herkes kendisi çözecek tabii. Ben de çözeceğim burada. Ondan sonra e, öğleden sonra denemenin çözümlerini paylaşacağım. Yani böyle online üniversite sınavını gerçekleştirmiş olacağız inşallah. Ee, birkaç oturum böyle bütün denemeler için yapar mıyız bilmiyorum ama artık buradaki fikirlerinizi bir yazın bakalım, bir görelim. Hadi fazla uzattım. Hemen şu şeylerimize, kamp programımıza devam edelim. Şimdi videoları izledim, konusu sırasıyla tekrar etmek istiyorum diyen arkadaşlarım. Bitiyor programımız ya, üzülüyorum ha. yirmi yedi Nisan üç Mayıs programımıza geldik. Eşitsizlikler var arkadaşlar. Evet, videoları izledim diyenler eşitsizliklere bu hafta giriş yapıyorlar. Eşitsizliklerde sadece dört tane testimiz var konuyu öğren kısımlarında. Konuyu öğren pekiştir. Çok geniş bir konu değil ama yeni nesil sorusu ihtimal, gelme ihtimali çok şey. Sadece senden şunu istiyorum.
Grafikte eşitsizliklere hakim değilsen grafikle eşitsizliklerle ilgili e, son dokuzuncu videom olması lazım. dokuz tane video var. dokuzuncu video olması lazım. O videoyu güzel izle, tamam mı? Yani grafikle eşitsizlik sorusu karşına gelme ihtimali çok yüksek. O videoyu tekrar bir daha izlemeni istiyorum. Yani bugün ilk iki testini çöz. Tamam mı? Bu hafta işte deneme çözme haftası yap, genel tekrar yapma haftası yap. Senin için şey bir hafta olacak. Burada da genel tekrar testlerimiz var. Tamam mı? sekiz dokuz gelmiş. Bu hafta sekiz dokuzu çekmemiştim. Ben onları da çekeyim. Hadi bakalım. Şimdi geldik. A Y T bilgim az, yavaş yavaş götürüyorum diyen arkadaşlar. Bu hafta sizin için de rahat bir hafta olacak arkadaşlar. Şimdi şu dört testten önce burada dokuz videomuz var ya. Önce o dokuz videonu bitirmeni istiyorum senin. İşte bak şöyle bir planlama yap. Bugün bir iki, yarın üç dört, beş altı, sonra yedi sekiz dokuzu bitir. Yani dört günde, şu dört günde veya bir iki üç, dört beş altı, üç günde de bitirebilirsin. Kendine göre programlamanı yap. Ama dokuz tane ikinci dereceden eşitsizlikler videolarını ayrıntılı bir şekilde dinliyorsun. Tamam mı? Ondan sonra test çözmeye başlayacaksın. Çünkü orada yeterince soru var. Çok da ayrıntılı anlattım. Önce senden burayı hızlı bir şekilde bitirmeni istiyorum. dört günde veya üç günde. Yarın yani ben ödev videosu atmayabilirim. Sen burayı ne yapacaksın? Tamamlayacaksın hızlı bir şekilde. Tamam mı? Ondan sonra ilerleyen günlerde ben burayı ödev vereceğim sana. üç veya dört günde dokuz videoyu bitirmeni istiyorum. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Geldik eski dostlara. Eski dostlar parabolü bitirdik. Sizde de eşitsizliklerle dört tane testimiz var. Siz zaten önden götürüp benim çözmemi bekliyorsunuz. Şu eşitsizlik testlerini ben birkaç gün içerisinde hepsini atarım. Eşitsizlikleri bugün ilk ikisini çöz. Ama genel tekrarlı deneme çözerek, T Y T denemesi çözerek, bol paragraf çözerek işi götürün. Bir dahaki hafta biraz yoğun haftamız olacak. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Logaritmayı da yapmıştık. Yani sizin kampınız bir dahaki hafta bitiyor olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.